geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak şehrin yeni bölüm özetiyle karşınızdayız. Aliye Cihan'ın Mine ile olan birlikteliğini öğrenmesi aralarında ciddi bir krize neden olur. Kıskançlığını gizlemeye çalışan Aliye karşısında sadakatı bulur. Aliye'nin Cihan'a tavır almasını fırsat bilen sadakat Aliya boşanması için baskı uygular sadakatin sunduğu teklifi düşünen Aliya kendisi için mi yoksa sadakat için mi çıkarı için mi karar verecektir. Kaya'nın Zerrin evlenmeye çalışması büyük felaketleri de beraberinde getirir. Aliya'nın onların aşkına sahip çıkıp peşlerinden gitmesi tahmin edemeyeceği bir tehlikenin içine düşmesine sebep olurken Şahin geleceğini karanlığa sürükler, Cihan yeni bir kan davası doğmaması için karşı tarafla anlaşma sağlamak için uğraşır. Alya Mine gerçeğini bir türlü kabullenmediğinden duyguları kıskançlık ve nefret arasındaki o ince çizgide gidip gelir. Kendini Cihan'ın Mine ile olan ilişkisinde sorun olarak kabul edip bir karar alır. Bu kararı öğrenen Cihan ne yapacaktır? Tabii ki heyecan yine dorukta. Herkes pazartesini dört gözle bekler oldu. Eğer sizler de uzak şehri heyecanla bekliyorsanız ve diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.